Abdullah ibnu Ömer radıyallahu anhüma anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam bir cemaatte oturduğu zaman ashabı için şu duayı okumadan nadiren kalkardı. Allah'ım! Bize korkundan öyle bir pay ayır ki bu sana karşı işlenecek günahlarla bizim aramızda bir engel olsun. İtaatinden öyle bir nasip ver ki o bizi cennete ulaştırsın. Yakîninden öyle bir hisse lütfet ki dünyevî musibetlere tahammül kolaylaşsın. Allah'ım! Sağ olduğumuz müddetçe kulaklarımızdan, gözlerimizden, kuvvetimizden istifade etmemizi nasip et. Aynı şeyi bizden sonra gelecek olan neslimize de nasip et. İntikamımızı bize zulmedenlerden almışlardan kıl, mazlumlardan değil. Bize saldıranlara karşı bizi muzaffer kıl. Bize dini musibet verme. Dünyayı ne asıl gayemiz kıl, ne de ilmimizin son hedefi. Bize merhametli olmayanı bize musallat etme.